Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Kamu işçileri adına aramızda bilinen isimleri, bilindik isimleri almaya devam ediyoruz. Hepsine teşekkür ediyoruz. Çağlar Durmaz da aramıza katıldı. Aynı zamanda Çağlar Durmaz Facebook'ta arkadaşlar kamu işçileri adına oluşturmuş olduğumuz Facebook grubumuzda 33 bin kişilik grubumuzda moderatör oldu. Aynı zamanda yazarlıkta kendisi yazarlıkta aldık arkadaşlar. Çağlar Durmaz yazılarıyla 10 numara tespitleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ilk yazısını sizlere sunacağım. Çok önemli tespitler var. Bilginiz olsun. Kamu işçisiyseniz yazıyı dinleyin arkadaşlar. Ümit Güler, İhsan Tatlı, Güven Kaya ve Enver Yavuz aramızda arkadaşlar. Kamu işçileri adına yazılara devam ediyoruz. Çağlar Durmaz'a tekrardan aramıza hoş geldin diyoruz. Arkadaşlar kamu işleri adına Facebook grubumuza da sizleri bekliyoruz. Facebook grubumuzun linki videonun altındadır. Direkt tıklayıp Facebook grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. 33 bin kişilik grubumuz var. Orada da paylaşımlarımıza devam ediyoruz. İşler önemli diyor. Yürürlük tarihi 1.1.2020 olacak kurumlar aşağıdadır arkadaşlar. Bu hepinizi ilgilendiriyor. Yürürlük tarihi 1.01 1.01 2021 olacak kurumlar aşağıdadır. Geriye dönük olarak hak olarak 1 Ocak 2021 ile sözleşme imza tarihi arasındaki farklar ödenecektir. Hangi kurumlar bunlar arkadaşlar? Sağlık Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı 10 nolu İş Kolu, Gençlik ve Spor Bakanlığı artı KYK 18 İş Kolu, Diyanet İşleri Başkanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu, Türkiye Taş Kurumu, Ticaret Bakanlığı 10 nolu İş Kolu arkadaşlar. Yürürlük tarihi 1.03.2021 olacak kurumlar aşağıdadır. Geri dönük olarak hak olarak 1 Mart 2021 ile sözleşme imza tarihi arasındaki farklar ödenecektir. Bunlar hangileri? Gençlik ve Spor Bakanlığı artı KYK 10 nolu İş Kolu, TİH, EÜH, TEDAŞ, Devlet Su İşleri ve PTT arkadaşlar. Not: İlk defa toplu iş sözleşmesi imzalanacak yerlerde yürürlük tarihi 1 Kasım 2020 ile 1 Ocak 2021 veya başka bir tarih olabilir. Not 2. Yürürlük tarihinden sonra işe girenler işe başladıkları gün ile imza tarihi arasında oluşan farkı geriye dönük olarak alır. Bazı sözleşmelerde deneme süresini tamamladıktan sonra TİS'ten yararlanır yazmaktadır. Bu durumda geriye dönük olarak deneme süresi sonrası ile imza tarihi arasındaki fark alınır arkadaşlar. Evet. Çağlar Durmaz 10 numara tespitlerde bulunmuş arkadaşlar. Bakın hangi kurumda ne olacak ne bitecek hepsini sizlere sundu. Bu yazıya ulaşmak isterseniz videonun altına link koyduk. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Facebook grubumuzda tıklayıp videonun altında linki var. Sizi de aramıza bekliyoruz arkadaşlar. Çağlar Durmaz orada da moderatördür. Ona da orada sorular sorabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Tekrardan Çağlar Durmaz'a aramıza hoş geldin diyorum. Yürürlük tarihi 1.1.2021 olan Kurumlar geriye dönük olarak 1 Ocak 2020 tarihi ile sözleşme imza tarihi arasındaki farklar ödenecek. Tekrardan belirteyim, o kurumlar hangileri? Sağlık Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı 10 nolu İş Kolu, Gençlik ve Spor Bakanlığı artık KYK 18 İş Kolu, Diyanet İşleri Başkanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu, Türkiye Taş Kurumu, Ticaret Bakanlığı 10 nolu İş Kolu. 1 Mart 2021 ile toplu iş sözleşmesinin imzalanacak tarihiyle aradaki geriye dönük farklar alınacak kurumlar Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu İş Kolu, TİH, EÜH, TEDAŞ, Devlet Su İşleri ve PTT arkadaşlar. Bilginiz olsun, umarız faydalanmışsınızdır bu videodan. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Facebook grubumuzda gelirseniz arkadaşlar orada da yer alıyoruz. Bilginiz olsun. Bu habere, bu yazıya da ulaşmak isterseniz o da videonun altında mevcuttur arkadaşlar. Linke tıklayıp ulaşabilirsiniz diyorum. Abone olmayı unutmayın. 100 bin abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.